E anne ne diyorsun?
E, bilmem ki.
Ya anneciğim neyi bilmiyorsun ya? Ya kardeşimiz evlenecek, yuvasını kuracak diyoruz işte, ne güzel.
Hem de mahallenin en zengin evine gelin gidecek. Daha ne düşünüyorsunuz anlamıyorum.
Ha bak, bak. Vallahi bravo yenge. Yemin ederim ağzımdan aldın. Doğru söylüyor ya.
Ben de gelin olacağım. Hem de bir sürü evleneceğim. Hep gelin olacağım.
Tövbe estağfurullah. Anne sen bırak bunları. Ee, ne diyorsun söyle.
Ee, ya kızım çok güzel. Ee, o Sabri böyle pek bir ablak bir şey ya.
Hoppala. Ya anne bunu da ilk kez duyuyorum ha. Erkek adamda güzellik aranır mı? Erkek adamın karakterine bakacaksın. Bu Sabri dört dörtlük çocuk. On numara çocuk. Ha anneciğim ha? Ne diyorsun be?
Ee, biraz daha bekleyelim diyorum ben.
Ya neyi bekleyelim daha anneciğim?
Ee, bakarsın başka bir diziden teklif gelir. Ee, böyle eli yüzü düzgün bir jöne isterler belki.
Abicim biz neyi bekliyoruz ya? Sen karar vereceksin artık abi sen. Bu evin büyüğü sensin artık abicim. Ha? Ha geldi benim güzel kardeşim Ayşem benim.
Hayırdır?
Hayır abisinin gülü. Hayır benim güzel kardeşim. Gel kız otur şöyle iki dakika gel.
Gel abinin konuşacakları var seninle.
Ne oldu ki?
Gel kız hadi ne uzattın gel otur şöyle.
Şş, tamam sık boğaz etmeyin kızı. Bacım git üstünü başını soyun dökün gel. Bir şey konuşacağız.
Hadi bakalım hadi. Hadi öyle olsun bakalım.
Abi ne oldu? Yani kötü bir şey yok değil mi?
Kötü diyor ya. Kız ne kötüsü? Ben sana bugün Arife diyeyim, yarını sen anla. Hadi düştün gene dört ayak üstüne.
Oğlum bir sus lan. Bak kardeşim. Bugün Kadir abi geldi kahveye.
Kadir abi?
Sabri'nin babası. Bir tatsızlık yaşandı ama unutalım. Gençler mutsuz olmasın diyor. Yani uzun lafın kısası. Gelip Allah'ın emriyle isteyecekler seni. Biz, annem ben falan.
Olmaz abi.
Aferin hala.
Olacak olacak gülüm benim. Hiç merak etme sen. Abim de razı zaten olacak o iş.
Ben razı değilim. Evlenmem ben onunla ya.
Niye? Başka biri mi var?
Lan!
Ya, yenge tövbe, ne başka birisi olacak ya? Yok kimse. Ee, daha ne bekliyorsun o zaman? Yaşın da geldi.
Evet hala bence evlen. Gelin olmak çok güzel. Kocan oluyor. Sarılıyor falan sana.
Nazmiye el kadar çocuk ne diyor Nazmiye? Nazmiye sen nasıl anasın ya? Hem ne işi var bu çocuğun burada bu saatte? Kalk kızım içeride oyna.
Sus vallahi git dilini kopartırım. Hadi git Erkut amcanın odasına.
Abi evlenmem ben. Evlenmek istemiyorum. Evlenmem onunla ya.
Ulan madem evlenmezsin de elin herifiyle niye buluşuyorsun o zaman?
Yok abi ne buluşması ya? Buluşma falan yok.
Hadi lan oradan. Sabah böyle buluşup mırç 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 bir köşede konuşmalar falan. Hayır bütün mahallenin dilindesiniz yani. Abimi katil mi edeceksin kızım sen?
Lan! Allah belamı versin yakarım infazımı. Allah belamı versin yakarım.
Ya abi konuştum ama öyle konuşmadım ya.
Aa üstüme iyilik sağlık. Hem çocukla geziyorsun hem gelmesin. Kız çocuk baktı diye abin öldürüyordu. Flörtlerine izin verir mi sanıyorsun?
Ha, flört ne lan? Flört ne oğlum, flört ne?
Yapma Rıza!
Anne çekil. Çekil, çok yüz verdik biz buna, çekil.
Abi, abicim dur ya. Ama anne abim de haklı ya. Ya biz hanımefendi mutlu olsun, yuva kursun diye uğraşıyoruz. O ne yapıyor? Gönül eğlendirme derdinde. Flört peşinde.
Ya yok flört falan ya. Konuştum ama üzülmesin diye konuştum. Flört falan yok.
Esas ben üzüldüm lan. Ben üzüldüm lan. Esas böyle yaptın canımı.
Ayşe odana git. Odana git, delirtecek ya.
Nazmiye! Nazmiye getir onu buraya.
Kız delirtecek misin abini?
Nazmiye getir onu buraya. Getir buraya, konuşacağız.
Yapma Rıza. Kuş kadar o yavrum, kuş kadar ya. Ne kadar canı var ki onun. Rahmetli babanın emaneti o sana, kardeşin o.
Hayır tamam anneciğim ya. Kardeşimiz telefonumuzu dinlesin yani. Biz de onun iyiliği için konuşuyoruz burada.
Kes lan!
Bana bak. Zaten bir kere senin yüzünden hapislere düştü bu adam. Bir kere daha gönderemem ben onu oraya. Ne istiyorsa onu yap ya. Ne sen canından ol ne ben kocamdan olayım.
Yenge ne yapayım? Sevmediğim biriyle mi evleneyim?
Başka biri mi var?
Yok. Başka bir falan yok.
Hı. Yok sevgilim.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?